Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for
Arkadaşlar iki bin yirmi dört Tuna Master Teos geri sayımına başlamak üzereyiz. Dediğim gibi lütfen güvenlik, lütfen güvenlik birinci öncelik. Sayıma başlıyorum.
Starta başlıyoruz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Evet arkadaşlar, avdayız şu an. Dizildik, yerimizi konumlandık. Oltalarımızı attık. Biraz seyrek balık, hava çok kötü. Hava çok yüksek. Yani zor duruyoruz. Büyük tekneler bile zorluk çekiyor. Biraz yüksek. Yarın biraz daha düşük gözüküyor hava. Bakalım. Bugün daha buradayız. Saat daha erken. Ee, bir ortalama beş saat falan daha buradayız. Buralardayız. Bakalım inşallah bir şeyler denk gelir. Ufak tefek vuruşlar var. Çok ufak. Balıklar zaten geliyor. Puansız olarak geri salıyorlar. Ya da üç dört tane balık çıktı toplamda. Limit altıydı. O yüzden puanlamaya girmedi. Ve geri saldılar. Biz de balığın olduğu bölgedeyiz şu an. Hep yanımızdaki teknelerde bir hareketler oldu.
Sıramızı bekliyoruz. Sıra bize de gelecek diye ümit ediyoruz. Burada bütün tekneler bu şekilde duruyor. Grup grup. Bakalım. İki olta attık. Zaten totalde üç olta sınırı var. Üç olta atabiliyoruz. Ee, biz iki tane attık. Tekne şu an yeterli. Üçüncüyü atarsak çaparız olabiliriz. O yüzden çok da zorlamaya gerek yok.
Dalga
Dalga bayağı yüksek şu an. Hani kamerada çok gözükmüyor olabilir ama ciddi dalga var. Gelirken zaten bayağı e, dayak yedik yani. <laughs> Islandık. Dalga çok daha kabarıktı. Bu biraz inmiş hali. Yine biraz toparladı. Yem, yemleme yapıyoruz böyle, balıklarımız burada gördüğünüz gibi. Daha önce de göstermiştik. Buradan yemleyip yemleyip sürekli atıp balığı kendimize çağırıyoruz. Ee, oltalarımızda da aynı yemden takılı. Bakalım, bekliyoruz. Kısmette varsa alacağız.
Üçüncü gün. Kaptan üçüncü gün ne diyorsun bu konu hakkında?
Bugün hava güzel, bakalım inşallah. Güzel sonuçlar alacağız.
<laughs> İnşallah.
Marina çıkışında dallar var. Dikkat edin arkadaşlar. Bazı dallar bayağı kalın.
Rast gelsin. Görüşürüz. Sen anons yaptın mı?
Yeni çıkış yapıyor.
Struggle çıkış yapıyor.
İyi.
Anlaşılmıştır. Over. Power yap çıkış yapıyor. Power yap çıkış yapıyor. Anlaşılmıştır. Over.
Değişti.
Start çizgisine göre. Çıkış yapıyor. Anlaşıldı, tamam.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Evet, teşekkür ederiz. Arvent problemini çözdük. Teşekkürler.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün üçüncü gün, yarışmanın son günü.
Anlaşıldı, tamam.
Aslında son gün ama yarışma bugün başlıyor diyebiliriz. Çünkü ilk iki gün hava ve balık çok verimsizdi, çok kötüydü yani. Ee, altmış beş yani yetmiş tekneye yakın ee, kasalarca yem, yani her teknenin e, günde beş kasa yem attığını düşünürsek çok ciddi rakamda yemlemeye rağmen hiçbir şekilde balık yoktu. Yani totalde toplasan beş tane balık çıktı. Ee, ufak tefek şeyler, lambuka vesaire bir iki tane çıktı. Onun haricinde hiçbir şey yoktu. Yani geçmiş yılların en verimsiz avlarından biriydi. Bakalım bugün o da havaya bağlıyoruz. Hava çünkü hem ters esiyordu, çok yüksekti. Yani cidden perişan olduk. Hani açık teknemiz, tekne güzel, süratli ama dalga yiyoruz, ıslanıyoruz. E, herkes şey, minkotası kırılanlar oldu. Yani hava o kadar şiddetli. Düşünün yani minkota kırıldı. Daha, <laughs> daha ne yapabiliriz? Ee, ama bugün baktık hava düştü. Bayağı yani geçtiğimiz günlere göre şu an cenneti yaşayacağız gibi bir şey. Bakalım inşallah bugün biraz da, genelde zaten biz buralarda, yani burada yaptığımız avlarda bütün vuruşları, balıkları, en bol popülasyonu hep bu havalarda yakaladık. Ba- baka- bakalım ya, bugün biraz daha umutluyuz. Yarışma bugün başlıyor diyelim. Herkese rast gelsin şimdiden. Ee, inşallah bize de bir iki tane bir şey denk gelir. Ee, güzel bir balık alırız. Sahnemize çıkarız ve evimize döneriz. Tek umudumuz bu. Şimdiden herkese rast gelsin diliyorum.
Rast gelsin kaptan.
Oltası suda olan herkese. Hoşçakalın.
Tuna Master Teos üçüncü gün için beş, dört, üç, iki, bir.
Evet. Kaptan.
Evet, çapaladık şimdi. Oltalarımızı hazırlayalım. Heyecanlıyız bakalım.
Hadi bakalım rast gelsin.
Hadi rast gelsin.
Oltamızı indirdik. İndirirken mazmozumuzu da attık. Bakalım kısmet, bekleyeceğiz artık. Yemleyip. Değil mi kaptanım?
Aynen öyle. Şimdi attık. Hepsini hepsini farklı derinliklere atıyoruz.
Birazdan ikinci oltayı da atacağız.
Öyle. Kalamamızı da ayarlayalım. Evet. Bu oltamız hazır. Şimdi öbürünü atalım.
Oltaları da şöyle göstereyim. Kurşunlara ben altmış gram kullanıyorum. Şöyle hop düşürdüm. Şöyle arkasına normal tel şeyler var ya, ben bunlardan yapıyorum. Şimdi göstereceğim nasıl takacağımı. Yemleri. Önce biraz mesafe bırakıyoruz. Ben leader yedi metre burada. Hemen leader'ın başlangıç yerine buraya şöyle bunu doluyorum ki balık geldiği zaman bu kopsun gitsin. Bu şekilde tutturuyoruz. Böyle salıyoruz, gidiyor. Kurşun takma işlemi de bu kadar.
Yemleme için sardalya tırsı kullanıyoruz. Bunları e, ufak ufak doğruyoruz. Bazen biraz da büyük de atıyoruz. Batması için genelde doğramanın faydası var. Yoksa su üstünde gidiyor. Martılara yem oluyor. Bununla biz e, iz bırakarak suyun içinde orkinosun bizim oltamızı bulmasını sağlayacağız. Rast gelsin diyelim.
Evet, şimdi canlı yem tutacağız. <clears throat> Gördük birkaç tekne tutuyor. Bizim O G K çaparlarımızı kullanacağız şöyle. Bunlar çok güzel, başarılı. Şimdi indirelim bakalım neler varmış aşağıda.
Rastgele kaptan, yemlik mi avlıyorsunuz?
Ee, evet, şimdi canlı yem gördük, birkaç kişi alıyor. Dedik biz de deneyelim.
Yemlik balığımız geliyor galiba.
Evet, yemlik bir şeyler geliyor.
Bir de şansımızı canlı deneyelim.
Ya işte çok dipte bunu da çekmesi. Orkinos daha kolay vallahi billahi.
yüz yetmiş yedi metre falan.
Orkinos daha kolay arkadaşlar. <laughs> Stabil sarınca insanı yoruyor. Evet, leader'a geldik.
Oo, güzel bir canlı istavrit.
İstavrit. Şunlar İstanbul'da olsa bir de L R P'de öf.
<laughs> Hemen onu indirelim şimdi birazdan.
Hemen bunu canlı indiririz.
Çekeyim ya bunu.
Livarımızı atalım.
Tamam.
Evet, şimdi canlı istavrit aldık demin bir tane. Şimdi onu şöyle hemen sırtından tek geçiriyoruz. Öbür tarafından çıkartıyoruz. Bu şekilde salıyoruz. Bakın yüzmeye başladı hemen. Hadi büyü de gel diyelim o zaman.
Rast gelsin.
Hadi rast gelsin.